Ordu'da iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Eğitim Öğretim Yılı İlköğretim Haftası açılış programı düzenlendi. Programa Ordu Valisi Tuncay Sonel, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ve protokol mensupları katıldı. Öğretmen ve öğrenciler de hazır bulundu. Açılış konuşmasıyla başlayan program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile devam etti.
Programı arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, okulun
Öğrenci ve sınıf öğretmeninin sunumundan sonra İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu söz aldı.
Yeniden başlangıç yapmanın heyecanı içinde yeni bir eğitim öğretim yılına başlama, başlamak üzereyiz. Tüm öğrencilerimize hoş geldiniz diyorum.
Ardından Vali Sonel ve Başkan Güler, konuşmalarında güzel bir yeni eğitim yılı diledi.
Pandemiden dolayı ara vermiştik. Gördüm ki sabah da şimdi de öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz gayet güzel maske, mesafe, temizliğe çok riayet ediyorlar. Hepimiz dikkatli olacağız. Eğitim camiamıza da buradan selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bahtınız, yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Bugün burada hakikaten uzun bir süreden sonra çok özlediğimiz günlerimize kavuşuyoruz. Cıvıl cıvıl öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, hocalarımız yeni bir dönemi inşallah hayırlısıyla başlatacaklar. Ve kazasız belasız güzel bir dönemi ben de diliyorum.
Program gösteri ve kitap dağıtımıyla son buldu.
Velilerimiz. Çok sağ olun.